Selamünaleyküm arkadaşlar. Müthiş bir yere geldik. Şimdi kardeşimiz bize eşlik edecek.
Selamlar. Dupazoo'ya geldik. Ailenizle mutlu bir şekilde gezip vakit geçirebileceğiniz, saat problemi olmayan, istediğiniz saatte gelip istediğiniz saatte çıkabileceğiniz bir bahçemiz. İstiyorsanız buradan başlayabiliriz.
Arkadaşlar burada envai çeşit hayvan var. Belki hiç görmedikleriniz ama çoluk çocuğunuzu alıp rahat bir şekilde buraya girip baştan sona gezip onlarla iç içe olup çıkabiliyorsunuz.
Yerimiz nerede burası? Burası neresi?
Sakarya Adapazarı Ozanlar'da Kipa A V M'nin hemen arkasında.
Gel. Gel bakalım. Cengiz, şöyle yırtıcılarla başlıyoruz.
Burada Doğan, Kızıl Şahin, mini parkların bize getirdiği hayvanlar. Bakımlarını biz yapıyoruz. Sonrasında doğaya salıyoruz bunları.
Çok güzel.
Bizim güvercincilerin azılı düşmanı.
Gel bakalım Cengiz. Biraz hızlı hızlı geçmeye çalışalım. Çeşidimiz çok, zaman dar arkadaşlar.
Ara papağanlarımız var burada.
Makav, ara denen papağanlar. Bunlar insancıl mı, uysal mı?
Evet, hepsi.
Sevebiliyoruz mesela bunu.
Tabii tabii. Gel baby. Heh. Gel gel.
Peçeteyi kapmış o. İşte burada ne diyoruz?
Aynen.
Çocuklar peçeteleri yerlere atmayın.
Gel baby.
Sanki
Burada e, sülünlerimiz var.
Sülünler.
Erkek ikisi de. Maşallah renge güzelliğe bak. Cengiz. Yavru.
Burada kakadomuz var.
Aa. Bu kakadu dişi mi acaba? Bilgin var mı?
Onu net bir şekilde bilemiyorum ama
Karşılığı bende var. Bizde erkek var. Birebir aynısı değil mi Cengiz? Güzel yer. Gel.
böyle mi devam edelim, bu şekilde mi devam edelim?
Şurada bir iguana gördüm. Onu bir gösterelim.
Oka.
Gel bakalım gel. Allah'ım. Bunu ele alabiliyoruz mu?
Hemen alayım.
Abi hiç yok demiyor. Ha. Hemen alayım dedi.
burada birçok yabani ırkı evcilleştirmişler.
Şaşırdım.
Yani insanların sevebileceği şekilde, alabileceği şekilde.
Aa gel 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 gel. Gel gel gel.
Bu da böyle.
Uzak tut.
Heh, hiç sıkıntı yok.
<laughs>
Abo.
Ferhat Öztürk al bakayım onu kucağına be.
Bir, bir fotoğraf al Cengiz.
Alabilirsem vereyim.
Yok o şimdi sağını solunu kopartır hayvanı.
Ben alırım da ben korkuyorum sadece.
Ya senin yırtmasın, bir yerini çizmesin.
Tamam tamam abi.
Ondan yana problem yok.
Az daha yakınlaş Ferhat abi.
Şoktayım. Gel gel gel. İlk defa bu kadar yakın bir temas oldu. Çok güzel ya.
Bak bu tarafa ikiniz de bakın.
Anam.
Hiç kork. <laughs>
Anam korktum. Abi <laughs> aklım gitti.
Hiç problem yok.
Gel. Sevdiniz mi burayı çocuklar? Güzel mi? Evet. En çok hangi hayvanı sevdiniz?
Köpek sevmiş o. Hangi köpekti o? Yavru köpek mi var burada? <laughs> Hadi bakalım. Burada aslan da olduğunu biliyoruz.
Tabii içeride şimdi onların yanına da gireceğiz. Burada ufak atlarımız var. Midillilerimiz, Shetlandlar.
Cengizciğim bak. Minik. Gel. Elim elimi ısırmazsın değil mi kanki?
Yo, onlar normalde free. Bugün yoğun olduğumuz için kapatıyoruz. Yoksa hepsi salık.
Salık. Burada hepsi özgür.
Hepsini sevip oynayabiliyoruz.
Aa, karga gördüm.
O da gelecek şimdi yanımıza. Zebramız var.
Ördekler salık.
Aynen free onlar da.
Dışarıda. Cengiz bak.
Hollanda eşeği, benekli eşek, cüce eşek olarak geçiyor. Zebramız var zaten dişi.
Zebra. Bak.
Gel.
Yanda lama mı mevcut?
Evet.
Ona da bir göz atalım.
Ona çok yaklaşmayalım.
Tamam. Bu arkadaşımız herhalde.
Tükürme olayı olduğu için
Gel hadi kim kime tükürüyor?
geliyor.
Geliyor.
<laughs>
Dur lan.
Aha, ciddi ciddi. Yapma yapma.
O kadar mı tükürüyor be?
Cengiz bir sana tükürsün lan.
Bana niye tükürüyor ya?
Bir tükürsün lan. Olmaz mı? Git lan Cengiz. Sen seversin onu. Sen seversin onu Cengiz. Yeme, yemedi. Allah Allah.
Bu kunduzumuz.
Alışık bir kar, karga.
Bu da ökkeş.
İsmi Ökkeş.
Evet.
Biz bunu hep böyle doğada ceviz çalarken, ekmek dıdıklarken
Daha yavru zaten, daha büyüyecek. Bunun iki katı kadar olacak.
maşallah. Demek ki bakım olunca, eğitim olunca bunlar da evcilleşiyor.
Hemen yanda ak pelikanlar var. Abi şuraya bakın, hepsi salık. Rahat bir durumda.
Leylek meylek ne varsa hepsi piyasada.
Hepsi free bizde. Burada zaten ökkeşimiz mevcut. Ee, örümcek maymunlarım var.
Örümcek maymun.
Evet, burada oklu kirpilerim var. Onlar gececi olduğu için yatıyorlar şu anda.
Oklu.
Oklu kirpi büyük zaten, iki tane bir çift var orada. Yuvalarındalar şu anda.
Arkadaşlar. Allah'ım, ilk defa bu kadar yakından görüyorum.
Belki inanmazsın ama sanırım akbaba görüyorum.
Akbaba elle beslemek istiyorsan biraz sonra elle besletebilirim.
Yok ya.
Abi. Burada bütün
Nasıl güzel bir yere geldik.
Fil...
hayvanlar bir yandan insanlarla iç içe.
Tabii tabii hepsi. Hepsini besleyebiliyoruz elle. Burada zaten örümcek maymunlarım var. Reco. Reco. Burada.
Ha? Gel buraya.
O ev. Gel.
Gel Reco gel.
O evcil zaten kucağımızdan hiç inmiyor.
Bu da alışık.
O çok alışık hatta.
Gel gel gel.
Onu ben büyüttüm yine.
Reco gel.
Orada Pakize var yanında.
Allah'ım. Pakize.
Gel.
Kız. Anam. Cengiz amcanız geldi bak. Bak bak. Bak Cengiz amcanız geldi. <laughs> Çok, çok güzel.
Benim doğal ortamım burası aslında.
Burada lemurlarım var. Bunlara eş dönemindeler. Şu an çok yaklaşmıyoruz. Tırnak atabiliyor bazen.
Bunlardan e, üreme oluyor mu?
Oluyor.
Buradan bir abime selam olsun. O bunlardan Bulur muyuz demişti. İlk yavrularından nasip,
Abi dikkat et, geliyor. Tırnak atmasın sana.
Geliyor, tırnak atıyor, eş zamanı saldırgan oluyormuş.
nasiplenelim. Kanki. Şş, bir bak hele.
Dikkat.
Sen niye öyle yapıyorsun? Oradan buraya kadar uzanamaz herhalde.
Vallahi dikkat et diyor ona göre. Ferhat Öztürk.
Kanki ellemedi mi? Cengiz. Kuyruklara bak. Bunların özelliği nedir abi?
Lemur.
Bunlar lemur. Doğada yaşıyor. Madagaskar'da zaten Madagaskar maymunu olarak geçiyor normal şartlarda. Ama ülkemizde de rahat bir şekilde yaşıyorlar ve ürüyorlar. Burada flamingolarım var.
Au. Abi bu kadar yakından.
Ne güzel o spora yeni başlayan erkekler gibi.
Üç tanesi zaten daha onların yavru. Daha renk almadılar. Koyu renk doğup sonra beyazlaşıp sonra pembeleşiyorlar. Büyükler zaten pembeleşmeye başladı.
Irk özelliği. Çok güzel ya.
Burada resuslarım var.
Cengiz.
Heh.
Aha.
Maymunlarım yine. Bunlar da bebek.
Aha.
Cep maymunu dedikleri değil değil mi?
Yok. Bunlar değil.
Gel gel.
Bunlar daha yavrular zaten.
Anam.
Onlar da
Cengiz. Oğlum bunlar kim böyle? Tanıyor musun sen bunları?
Vallahi işte.
Ben bu sesi tanıyorum.
Tavus kuşu sesi.
Cengiz?
Ökkeş.
Cengiz.
Heh.
Bunlarla bir akrabalığın yok değil mi?
Bak bakayım.
Bakayım. Vallahi aynısı.
Hayır.
<laughs> Gel.
burada kuatilerim var.
Kuati.
Evet.
Abi bunlar çok çirkin.
Sürüngen bir ırk herhalde bu.
Yani karınca yiyene benziyor. Küçük ayı olarak geçiyor.
Allah'ın gücüne gitmesin ama bunlar çok çirkin abi ya. Abi bu nasıl bir şey? Kokarcalara benziyorlar biraz.
İstiyorsan karşıda geyikler free. Onları çekebilirsin.
Dur şu sessiz al.
Keçiler de geçiyor.
Sessiz alsana yanlış.
Burada akbabam var.
Bunu yemleyeceğiz dedin. Ben ilk defa bu arada akbabayı bu kadar yakın görüyorum.
Birazdan
Maşallah.
içine gireriz biraz sonra.
Çok ciddi büyük. Bir tane herhalde.
Bir tane.
Akbaba. Harbi baba. Birazdan birazdan aslanın yanına gideceğiz arkadaşlar.
Örnek dünkü fotoğraf.
Besleme yapılabiliyor diyor.
Elle girip besliyorsun.
Normal müşteriyi almıyorum da ben kendi şeyim için.
Korkmuyorsun ama değil mi?
Yok, hiçbir şey yok.
R yok. Cengiz, maç, maçan yer mi?
Ben de girerim. Ya ne olur ya.
Burada burada tavus kuşlarım var.
E, eski akbabacıyım ben.
Burada genç tavus kuşları var. Yetişkin de mevcut. Gördüğüm kadarı. Şöyle bir yaklaştıralım onları da. Beyazları da mevcut. Maşallah.
Aa Cengiz gidene bak.
Alpakam geçiyor.
O ne abi?
Gel kanki. Anam lemur muydu bu, neydi?
Alpaka.
Al alpaka.
Ne güzel bir şey ya öyle kafası mafası. Gel gel.
O evcil istediği gibi gelir, sarılır.
Aa Cengiz bir sarıl lan. Bu çok güzel.
Tam da gidiyor nereye? Hayvanın arkasına mı sen?
Ne? Cengiz bir tut onu ya. Geççiler geldi lan.
Gel.
Dur çocuk uğraşıyor, bari yardım edelim. <laughs> Gidin geri, gidin geri, gidin geri. Gidin geri hadi. Hadi yerinize hadi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Kaçma. Kaçma. Cengiz kaç oradan.
Halleder çocuklar ya.
Kaç oradan Cengiz. Tam sıyırdıydı. Lemur. Anam.
Çek o sosyete.
Alpaka. Gel bakayım.
Yeleli koyun var burada.
Dur onlara bakacağım da ben bu hayvana mest oldum ya.
Göstermek istersen.
Yüzünü bir görmek istedim. Çok güzel bir şeklisi var. Anam, anam gel.
Lamanın bir değişiği.
Gel, gel. Gel, gel.
Tıraşı ne güzel ya.
Yaz döneminde tıraş olacak.
Cengiz bu sen.
Sadece kafayla bacaklar kalıyor. Sıcağa çok gelemiyor.
İnsan kendini hayvandan kıskanır mı ya?
Cengizciğim bu senden benden bir milyon kat daha yakışıklı ya.
İnanılmaz gösterişli bir hayvan.
Gösterişli. Anam keçilerin
E sen kargayla girebilecek misin oraya?
Aynen, şimdi aklıma geldi.
yavruları var.
Ben şunu atıp geliyorum hemen.
Tamam.
Tamam. Mikrofon sende, unutma.
Arkadaş gide dursun. Cengiz şimdi aslanı sevebileceğim mi?
Ben şimdi gireceğim aslanı. Kucağıma alacağım böyle. Kim aslan göreceğiz.
Yer mi lan maçan? Ciddi ciddi.
Murat abi.
Ferhat'cığım yani biz de buralara komşumuzun camını kırarak gelmedik.
Arkadaşlar bu gaz bu gazla gidiyor ama içeri giremeyecek. Ben iddia ediyorum.
Ben girerim.
Arkadaşım aslanların yanına gidebileceğini söyledi.
Gel. Gel bakayım. Hakikaten aslan var.
Ciddi aslan mı?
He ya. İki tane.
Ne oldu?
Ben girerim.
Nereye girersin?
Aslanın yanına.
Anam. Dayı bunlar çok tehlikeli.
Geyiklere tutuldular.
Hadi bismillah.
Nasıl doğasında var değil mi?
Aynen.
Ha, şimdi onlar onlara kilitleniyor değil mi?
Hı hı.
Saldırı içgüdüsel.
Biraz önce gelseydiniz daha yeni yemek yedirdim. Onu da görürdünüz.
Ha, doymuşlar, et var orada. Aa, tiftik keçisi.
Ne keçisi?
Tiftik.
Tiftik.
Hepsini de biliyorum maşallah.
Cengiz, keçi deyince aklıma gelen ilk adam sensin.
Şu arkadan geçeceğiz. Buradan arka tarafa geçiyoruz.
Keçigillerden dersen
Ket.
Aha Ferhat.
Bismillah.
Cengiz aslan elinde.
Cengiz, bir sakin canım. Bak re- relax.
Gelebilirsiniz, hiç problem yok.
Şimdi böyle bodozlama girdik. Bir korumamız yok, bir şeyimiz yok.
Hiç problem yok.
Kaç aylık bunlar ya da
Dört buçuk beş civarında.
beş aylıklar. Cengiz bir kucak... Ay tısladı vallahi.
Gel bakayım.
Gel kızım.
Gel.
Aa.
Karınları doydu, keyifler yerinde.
Cengiz ne düşünüyorsun?
Vallahi hep belgesellerde izliyordum. Ama kaçıyor.
Deske çıkın.
Cengiz bir bak bakayım. Bana bak canım. Aslana değil.
Ben de aslanım dayı.
Anam bildiğin girdin aslan kovalıyorsun.
<laughs>
Dayı pes edecekler mi?
Keyiflerine göre. Zaten günde on beş on altı saat uyuyorlar.
Aa, oraya girecek, orada kalacak. Aa, kalmadı. Çıkış da var. Dur gitme. Gitme, o alsın Cengiz.
Gel.
Bir tane
Gel kızım. Gel kızım.
Hırçınlık yapıyor.
bence yakalayamayacaksın.
Aynen.
Çok zor görünüyor.
Yormaya gerek yok.
Hava şartları kötüydü, bayağıdır ilgilenemiyorsunuz.
Ama istediğimiz zaman alıyoruz yine kucağa.
Abi ben tırsarım yani. Bu hayvanın yavrusu da yetişkin gibi tehlikeli.
Isırma huyu yok da tırnağa takılabiliyor. Tırnağa takılırsa da çok büyük tırnakları var. Onlar çiziyor.
Boşuna demiyor aslanın yavrusu da aslandır diye.
O şeylere nasıl kilitlenmişler.
Onların derdi orada zaten geyikleri gördükleri için.
Canlı yem.
Ne kadar alıştırsak alışalım yine de tutuluyorlar.
Wow. Cengiz, aslanların içine girdin yani.
Ya ne olur ya. Benim dedem bunların yanında yaşıyordu.
<laughs> Bu, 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 bu Cengiz tehlikeli.
İstiyorsanız çıkabiliriz.
Peki bunlar e, sahibini tanıyor, biliyor mu?
Tabii.
Mesela yem veriyorsun. E,
Yani devamlı genelde ben ilgilendiğim için istediği zaman yanına giriyorum, istediğim zaman oynuyorum.
peki aradan geçecek beş altı ay. Cüsseleri değişecek.
Yani benle devam ederlerse bir problem olmuyor. Hep ben girip hep şey yapıyorum.
Ko- korkmayacağım diyorsun yani.
Korktuktan sonra tıslıyorlar. Korkmayınca bir problem yok ki. Yakaladım alıyorsun kucağına. Şu an kırk kilo civarında oldular.
Allah Allah.
Daha dört buçuk aylık ama
Kaldıramazsın bile.
problem yaratıyor.
Abi yürek istiyor ama böyle yani şimdi ben daldım, ben sana güvendim ha.
Yok, hiç problem yok. Zaten risk olsa
Ula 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 ula.
Ulan şerefsizlik yapma.
<laughs> akıl aldın.
<laughs>
Çıkalım isterseniz hava kararmadan bir tur daha atalım.
Tamam, diğer hayvanlarımıza bakalım. Bizim bir kardeşimiz var. O da sürekli buraya geliyormuş. Neydi adı?
Kandıralı Ferdi.
Kandıralı Ferdi her gün burada. Her gün burada şarkı, türkü.
Her gün burada.
Bugün ilahi söylüyordu.
Aa, açtı kendine.
Şimdi tabii tabii şimdi iftara gönderdik onu. Bundan sonrası da bakalım. Yarın yine gelir zaten. Yine bekleriz zaten geldiğinizde hem tanışırsınız, biraz beyninizi yesin sizin.
Ha, öyle de iyi bir arkadaşımız.
Tabii tabii mükemmel.
Kendisiyle bir tanışalım bakalım. Fırsat bulursak. Ya abi bu arkadaşa bir sarıl Cengiz ya. Cengiz şunu şunu bir baç et.
Bana gelirse ben sarılırım. Tamam.
Abi şeye bak.
Akşam saati yem yemişler.
Hani topuklu giyen kadınlar gibi yürüyor.
<laughs> Yemedi.
<laughs> Kaçtı.
Bak babayı.
Aa, deve kuşları da var.
Deve kuşum var, emu var.
Gel emulara bakalım.
Ulan deve kuşu bu kadar büyük müydü?
Cengiz senden bir metre büyük. Hadi maçan yiyorsa yaklaş Cengiz.
Ana ayağına bak lan. Bir şey yapıyor mu dayı?
Yanına girersen yapar. Bu yapmıyor da oynamaya başlayacak zaten şimdi.
Aa sana yürüyor Cengiz.
Aynen.
Bir oyna hele ya Cengiz.
Bir yükseldi.
Tınınım, tınınım, tınınım.
Ne oldu?
Oynasana oğlum bir adam gibi lan.
Ne oldu?
Şş. Hele Cengiz oyna ya.
Yok ya dur şimdi.
Oynuyor hayvan lan.
Abi ayağına baksana ne biçim tırnakları var.
Şş. Bırak lan bir oyna hele ya.
Oynuyor kendi oynuyor ya.
Oynuyor hayvan. Tırırım, tırırım.
Kabarda.
<laughs>
Dünya sana güzel vallahi. Ulan ne et var bunda ha.
Bu kaç yaşındadır abi?
Şöyle, şöyle bir çek bak.
Onun biraz yaşı var. Bu arada zebraları falan da saldık. Müşteri kapandığı için.
Yaklaş, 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 yaklaş. Heh. Heh. Heh.
Geliyor dayı.
Abi müşteriler çıktıktan sonra, kapandıktan sonra
Zebralar, eşekler, bütün hepsi atlar çıktı dışarıya.
yeşilliğe, doğal ortamına geliyorlar. Bak insanlar gelip burada keyifle gezebiliyor.
Geyikler zaten evcil. Burada cüce keçilerim var.
Ah Cengiz. Aa bir tanesinin rengi çok güzel. İçeri girebilir miyiz?
Tabii tabii.
Ayıp olmazsa.
Sıkıntı yok.
Anam anam güzelliği. Cüce keçiler ilgi, ilgi alanım abi.
Bebekler de var.
Aha Cengiz bebek dedi. Anam.
Eşek çıktı. Aha üç tane eşek girdi.
Ula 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 ula. Allah'ım rengin güzelliğine bak.
Ha direkt de geldi.
Hepsi evcil onların.
Maşallah sana.
Hı?
İnsanlar gelip kendileri besliyorlar zaten.
Ne yapıyorsun lan?
Abo. Cengiz. Hele, hele bir elini uzat lan, elini uzat.
Gelmiyor. Ha bakalım gel.
Yürü git kız diyor.
Bırakın oynaşmayı gel.
Ulan diyor bunda, bunlardan burada çok var. Hiçbir şey getirmemiş. Gel gel gel. Minnak var mı burada minnak? Anam varmış. Cengiz Cengiz. Anam anam anam. Anam anam tipe bak. Maşallah.
Çok da büyümeyecek zaten bu kadar oldu.
Yani.
Sizi bıcırıklar. Bu çok akıllı ya. Kanki gel. Gel bir seveyim seni ya. Boş ver, Cengiz amcan sevmeyi bilmiyor.
Gene bana geldi ama.
Ben oğlumu getireyim buraya. Vallahi.
Bu farklı bir geyik herhalde.
Bu ala geyik, beyaz geyik.
Maşallah.
Beneklilerle hemen hemen aynı.
Nasıl, nasıl asi hayvan.
Bu kankim de bizden ayrılmıyor ha. Hem uzaklaşıyor hem de yanımızdan ayrılmıyor.
Aynen o çok yılışık.
Cengiz hele bir sev ya.
Gel bakayım.
Yavaş git. Heh, hemen götünü döndü. Çok tatlı bir hayvan ya. Emo dediklerimiz vardı herhalde. Emo.
Emo bir yan tarafta. Avustralya deve kuşu.
Aa, Cengiz sen seversin.
Develer develer nerede kaldı bunlar? Gel bakayım.
Dayı doğasında hayvana baksana, ayağına ayağına nasıl büyük ya.
Cengiz bunlar nasıl ayakkabı giyiyor?
Yerim bakın yiyecek mi Allah Allah nasıl yiyecek. Aa!
Aa, aa ya, yavru mu o cüce mi?
Cüce domuzlarım var. Bebeği de var orada. O bebekleri ikisinin. Evet, iki aylık civarında şu anda.
Işığı arttıracaktım ama.
Otomatik ayarlıyor.
Uuu, sesler çıkartıyor.
Hmm.
Girebiliyoruz mu? Bize saldırır mı?
Gireriz. Yok, saldıracak bir durum yok.
Ben girmem de.
Sen girmiyorsun. Sen girmezsen girme Cengiz. Ana.
Ben inşallah domuz ısırırsın.
Bebeği yakalayabilirsem
Bırakıyor mu?
hiçbir şey olmaz.
Abo.
Gel bakayım.
Cengiz bu senden daha çirkin lan. Vermez ki. Bu bebeklikten çıkmış artık, kaçıyor.
Aynen büyüdü artık. Göbek yere değiyor artık, yeme düştü.
Ama hayvan yavrusunu hemen nasıl korumaya geçiyor.
Hmm.
Çok güzel ya. Hayvan ortamını buldu mu üremesi oluyor. Aa, bu arkadaşlar dışarı çıkmış.
Leylekler. Onlar da free.
Özgürler.
Tabii tabii uçuyorlar. Karnı acıkınca geri geliyor.
Yemek vermezsen gelmez ama.
Bur- burada salıklar gitmiyorlar.
Her türlü veriyoruz.
Burada büyüdükleri için mi? Normalde leylek sever göçü.
Göç seviyor, hatta şu an artmaya başladı. Bunların yanına inenler oluyor.
Aa, peşlerine geliyorlar. Çok güzel.
Dün hatta bir tane daha indi.
Ya Cengiz, uyu sen.
Bunlar bizim Erzurum Karayazı koyunu.
Bakayım. Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu. Burada da farklı bir ırk var. Yine güzel.
Bunlar ne?
Kamerun. Kamerun koyunu.
Vay vay.
Kamerun biliyor mu Cengiz?
Ben ne bileyim, etini bilirim ben koyunu.
Hangi şehirde orası biliyor musun? Bilmiyor musun?
Kamerun. Erzurum'un bir yan tarafı diye hatırlıyorum ama Kars'la Erzurum arası.
Aynen ortalamada o şekilde. Burada tavuklar, hindiler var. Çok ekstra bir şey yok orada.
Ama güzel bir alan. Beşler bunlar da uçuyor.
Evet.
Onlar orada pek durmaz. Bağlasan durmaz onlar ama
Yok, canları sıkıldı mı zaten bir çoğalıyorlar, bir azalıyorlar. Canı sıkılan gidiyor.
rahatlar. Arkadaşlar yorum beğeni sizlerde. Cengiz nasıl bir ortam?
Çok güzel. Akbaba'ya
Gireriz Akbaba'ya şimdi.
He, orada orada kalmış.
Akbaba problem değil.
Akbaba'nın bir yanına gireyim ya.
Sen.
Yeke hayvan.
Maça, maçan yiyecek mi lan yanına girmeye? Az önce aslanlara yürüdü, şaşırdım ben. Normalde R yapardı Cengiz ama.
Yok gelseydi ben kucağıma alacaktım da.
Delikan.
Ne yapacaktın bir daha söyle.
Kucağıma alacaktım.
Aslanı.
Ha.
Aslanın yavrusu da aslandır ama biliyorsun değil mi? <laughs> Nasıl bet?
Aa, zebra da dışarıda geziyor.
Zebra da free. İçeride müşteri bittikten sonra hepsi salınıyor.
Allah Allah. Dayı aslanı da salsalar ne kadar free olur değil mi? Aha. Vallahi Cengiz seni gagasıyla kerpecekti ama. O ne güzel çıkıyorlar, otluyorlar.
Kim ne derse desin ya, hayvanın bir duruşu var ya.
Asil be. Eh seni be.
Bu gene burada.
Kanki dur şunun bir fotoğrafını alayım ya. Dur. Kaçtı. Reis böyle bir baksanıza.
Niye?
Sana ne lan? Sen bak. Cengiz nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Ne bunun ırkı?
Anam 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 yılan.
Bu piton.
Ula yılan bu yılan. Cengiz yılan bu yılan.
Vallahi yılan.
Ya kıtlarsa? He, erkeklik ediyordun Cengiz. O yılanı eline alabilir misin? He, hadi. Of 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 dayı. Dayı bu ne?
Aa direkt aldı.
Cengiz.
Kafanı uzatıyorsun hemen.
Uzat Cengiz, uzat Cengiz, uzat, uzat Cengiz.
E ben niye uzatıyorum? Ferhat uzatsın. Ferhat'a ver, ver kamerayı.
Cengiz Allah'ını uzat. Yok, yok, yok baba.
Kamerayı ver.
Git, git Cengiz git.
Yok yok. Ben bir dokunayım ya.
Cengiz hadi Cengiz.
Dokun istiyorsan kuyruktan dokun, alışacaksın biraz sonra zaten sevmeye başlayacaksın.
Ay nasıl sıcak.
Dayı şununla bir poz ver, böyle bir görüntü alalım ya. He?
Tamam, olacağı bu işte.
Aha, aha hapı yuttun Cengiz. Kal Cengiz.
Ya istesen de kıpırdayamıyor. Duruyor değil mi?
Hele bir uzat bakayım başısını. Ula. <laughs> Ya lan ya. Reis bunun adı ne?
İstiyorsan alabilir. Bu piton.
Yok, normal adını sordum.
Dişi.
Piton olduğunu ayıktım ben.
İsim, insan ismi koyduğum için çok söylemek istemiyorum da.
Söyle baba.
İpek.
İpek.
Yeter yeter.
Anam İpek ama sen bu İpek'i fazla yaklaştırma bize abi.
Ben aldım mesajı. <laughs> Ay.
Hadi gel şunu atalım yerine, sonra Akbaba'ya girelim.
Abi şaka gibi. Helal olsun lan sana dayıoğlu.
Ellerim kalktı.
Ben, ben hayatta alamazdım.
Baksana ya.
E, bu ne yiyor şimdi dayı?
Ne bileyim beni yiyecek hali yok. Şey yiyor herhalde maymun.
Bu boyunu gözüne kestirdiği her şeyi yer. Ne yediriyorsunuz abi buna?
Tabii tabii. Abi genelde işte tavuk, hamster, o tarz şeyler. Gidiyoruz.
Nasıl yani?
Zaten canlı yemiyor, ölü yiyor.
Ha.
Ölmüş hayvanlardan.
Korktum. Dedim canlı mı veriyoruz?
Yok, canlı zaten midemiz kaldırmaz. Ben yapamam yani ya da.
Ha. Şimdi e, bununla ne yapacağız elimizdekiyle?
Akbaba'ya giriyoruz.
Akbaba'ya gidiyoruz. Aha. Cengiz, cesaretinden dolayı seni takdir ettim kardeşim. Hadi bir de...
Kudret, Recai'yi çıkartır mısın?
Aha, Recai geliyor, kaç Cengiz.
Maymun.
Maymun dedi.
Tasmayla alsın, geliyorum.
Aha.
Şimdi Ferhat abi benim normal doğal yaşam ortamım da bu. Biz de Afrika'dan geldik. Tabii.
Diyorsun.
Tabii canım gel.
Anam, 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 anam. Cengiz bizim boyumuzda lan bu. Bu bir çocuğu normal bir şekilde alıp yerinden kaldırabiliyor.
Evet, öyleymiş.
Bir videoda izlemiştim. Gel, gel, gel.
Üçümüz birden girdik korktu.
Ola, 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 ola.
Gel.
Heyecan yaptı o. Bekle, sahip, sahibini görsün. Ha, dur bir tane fotoğraf alsaydım.
Ferhat abi aynı haydutlara benziyor değil mi?
Bu tarafa dönsün bir fotoğraf alayım.
Geyikle yan yana. <laughs>
Ola, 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 ola Cengiz.
Sakın batma yani he. Gel.
Cengiz tırstı nereye?
Yok bir şey olmaz.
Nasıl olmaz? Dur lan dur dur.
Bu kadar büyük işte.
Ben ısır, ısırırım bilmem de yakalarım ben onu.
Tırstı ne mi?
Gel.
Hop.
Al. Biraz karnı tok herhalde.
Hmm, biraz önce yediler yemeklerini de.
Yok yemeyecekse hiç zorlama.
Al bakalım.
Ama bunu çözdüm. En azından kaçmıyorsun, korkmuyorsun.
Yok, hiç korkulacak bir şey yok. Şimdi direkt yemeye başlayacak zaten.
Bu arada keçiyi kaçırdı arkadaş.
Keçileri kaçırmak böyle bir şey mi?
İstiyorsanız geçebiliriz. Recai'yi alalım.
Abi burada hayvan bitmiyor. Tehlikeli hayvan çok. Anam! Anam!
Ama.
Allah Allah.
<laughs>
Vallahi kaçamadım. Vallahi kaçamadım. Arkamda ses geldi.
Bembeyaz oldum. Ulan var ya.
Uh.
Allah'ın hayvanı ne korkuyorum bu kadar.
Abi e, yanlış anlama. Arkamda sesi duydum ya, elim ayağım birbirinden geçti.
Ne olur bunlar?
Bir yerden bir yerden yılan görüyorum, bir yerden aslan görüyorum, bir yerden akbaba. Abi onun senin sırtını şöyle bir tuttuğunu düşünsene Cengiz. Anam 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 anam. Elim ayağım, elim ayağım kaçtı. Ben yılandan çok korkuyorum dayı. Yalandan korktuğum kadar korkarım ondan. Bırak onlar gel. Ha bunlar çok tatlı Cengiz.
Bak bunlar benim hem cinsim.
Cengiz burada. Gençler. Bir fotoğraf al dur. Dur ben alacağım dur.
Bunlar benim arkadaşlar. Aynı ırktanız.
Tövbe.
Ha, ne güzel birbirlerine sarılmışlar.
Le. Şşt. Kanki.
Okey okey, ben hallederim.
Kanki. Bunlar bit ayıklıyor birbirlerinden biliyorsun değil mi Cengiz? Aha bizim aga bir tane daha aldı geliyor. Vallahi. Ha, bu, bu kankimi alırım ama.
Ne yapıyorsun lan?
Anam bu çok güzel yala. Abo surata bak. Sevebiliyoruz mu?
Tabii tabii.
Gel. Anam. Anam surata bak. Cengiz. Vallahi senden daha yakışıklı bu. Çok tatlı yalan. Anam. Anam. Her şeyin küçüğü güzel.
Hı, bana bakıyor. Ne yapıyorsun amcaoğlu? Gel. Gel seni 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 yaramaz. Hadi gel bakalım.
Anam çok güzel.
Gel.
Geç bakayım. Reco geç.
Reco gel.
Uzat kolunu.
Gel gel gel. Buraya gel.
Benden gitmesi birazcık zor.
He, seni çok
Aha.
<laughs>
seviyorum. Reco gel.
Hadi git. Git git. Aa.
Aa, inat etti, gelmeyecek.
Cengiz'e gelmez. Neyse iftar saati, biz oruç bozma zamanı kankimizi gönderiyoruz.
Evet. Yavaştan yerine koyalım. Siz de iftara.
Kardeşim bize eşlik ettiğin için, yardımcı olduğun için çok teşekkür ettik.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok güzel hayvanlarınız var, çok güzel ortam.
Her zaman bekleriz. Her aileyi bekleriz. Geldikleri gibi böyle maymunumuzu da sevebiliyorlar. Yılanla da fotoğraf çekilebiliyorlar. Aslana da girebiliyorlar.
Her şey serbest yani.
Her şey serbest bize.